Hepinize merhaba arkadaşlar, Techno Pie'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle bin T L'ye, yanlış anlamadınız, bin T L'ye nasıl PlayStation dört aldığımı anlatacağım. İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bin T L'ye P S dört alacağınız için tabii ki de PlayStation dördünüz ikinci el olmak zorunda. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Sıfır bulamazsınız. Ve burada ikinci el piyasasına bakmanız gerekecek. Hem de çok fazla bakmanız gerekecek. Çünkü bir anda önünüze ilan çıkmıyor. Ve ayrıca benim bin T L'ye almam hikayem de şöyle arkadaşlar. Ee, ben bu cihazı aldığımda bu kapağı yoktu. Ve ne adamdan ne kablo istedim, ne oyun e, gamepad istedim, yani oyun kollarını istedim. Ne H D M I, ne güç prizi, ne bu kapağı vardı. Ve bin T L'ye aldım. Zaten ekranda da yazışmalar çıkıyordur. Yani dediğim gibi ben kolları sonradan aldım arkadaşlar. Sizin de bunu yapmanız gerekecek. Ee, herhangi bir şekilde bazı arkadaşlarım da var. Bozuk PlayStation dörtler alıp yaptıran, öyle kullanan da var. E ben onun yerine sadece buradaki kapağı yoktu. Kolları yoktu. Kablolarını istemedim. Bir şekilde bin liraya indirdim arkadaşlar. Sizin de ilan bulmanız gerekecek. E tabii ki de hepiniz bin liraya alamazsınız. bin yüz olur, bin iki yüz olur, yani bin üç yüz olur. Hep pazarlık yapın. Sürekli deyin ki işte kolları verme, kablolarını verme, işte ne bileyim onu verme, bunu verme. İşte sürekli bu konular üzerinden pazarlık yapın. Ve sürekli bakın arkadaşlar. Çünkü piyasaya ne çıkacağı belli olmuyor. Bakarsınız köşesi kırık bir PlayStation dört sekiz yüz lira. Şurası çizilmiş boydan boya iki yüz lira. İşte ne bileyim bazı mesela düzeltebileceğiniz hatalar var bozukluk açısından. Atıyorum hard diski çöp olmuş, yanmış. Arkadaşlar o bozuk şeyi alıp herhangi bir PlayStation tamir eden yere götürseniz o şekilde de PlayStation kullanabilirsiniz. Hatta atıyorum yüz liraya bir bozuk PlayStation dört aldınız. Hatası neydi? Mavi ışık hatası vardı. Götürdünüz arkadaşlar bunu herhangi bir PlayStation tamir eden yere, kafeye artık neyse. Ve adam onu size yüz lira yaptı. Totalde iki yüz lira masrafla bir PlayStation dördünüz oldu. Onu satıp arkadaşlar sıfır bir PlayStation dört alabilirsiniz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Onun dışında diğer detaylara gelelim. Arkadaşlar piyasada bulabileceğiniz en ucuz PlayStation dört çeşidi F E T kasa olanlar. E, arkadaşlar F E T kasa olanlar ve C U H modelleri. C U işte yüz on altı, C U yüz on beş. Bunlar ilk fabrikadan çıkanlar ve şurası parlak yüzey olanlar en ucuz modeller arkadaşlar. Onun dışında kolları alırken isterseniz orijinal, isterseniz replika alabilirsiniz. Ama replikalarda arkadaşlar genelde şurası bozuk çıkıyor ya da sıkıntı yaratıyor.
Ben mesela arkadaşlar bu modeli bin liraya aldım. Sonradan bu kolların ikisini üç yüz, üç yüz, altı yüz lira, bin altı yüz liraya buna sahip oldum.
<laughs> Yeah, boy.
Ya kabloları zaten ya herhangi bir şehrinizdeki elektrikçiden de bulabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar söyleyeceğim başka bir şey yok. Sizin için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.